Merhabalar, Brady Corbet'in Oscar'larda en iyi film ve en iyi yönetmen dahil on dalda aday gösterilen filmi The Brutalist'in incelemesiyle karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunun bir hatırlatmasını yapmak isterim. The Brutalist geçtiğimiz yıl festivallerde gösterildiği ilk andan itibaren işte yıllar sonra gelen Amerikan epiği olarak bahsedilen bir film oldu. Bunda filmin tamamının VistaVision teknolojisiyle çekilmesinin ve yetmiş milimetre kopyalarla sinemada gösterilmesinin payı büyük. bin dokuz yüz altmış üçten bu yana tamamı VistaVision'la çekilmiş ilk film olmuştu Brutalist. Ayrıca yine bin dokuz yüz ellilerin, bin dokuz yüz altmışların epik filmlerinden, işte Ben Hur gibi filmlerden alışkın olduğumuz Intermission denilen film arasına da sahip. Bu yanılmıyorsam sinemada on beş dakika, dijitalde ise bir dakika boyunca gelen bir müzik var. Yani film kendine bir ara veriyor orada. Aslında filmin tasarımının da tekniğinin de eski Hollywood'un epik filmlerinden ilhamla yola çıkarılarak oluşturulduğunu gösteriyor bunlar bize. Bu filmin yapım sürecinin çok uzun sürdüğünü, bütçesinin filmin epikliğine kıyasla, e, hayli düşük olduğunu, buna rağmen Corbet'in emekleriyle hayata geçtiğini biliyoruz. Bu bakımdan aslında yönetmeni ve filmi, e, takdir etmek de gerekir diye düşünüyorum. Film İkinci Dünya Savaşı'nda toplama kamplarından kurtulup kuzeninin yanına Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmeyi başaran mimar Laszlo Toth'un hikayesini anlatıyor. Macar bir mimar Laszlo. Soykırımdan kurtulup Amerika'ya geldikten sonra da kurtuluşa tam olarak erememesini ve ırkçılığa uğramaya devam etmesini Amerika'da da izliyoruz. Çok iyi bir mimar, çok iyi eğitim almış bir mimar olmasına rağmen sıradan bir işte işçi olarak çalışıyor Laszlo. Ama burada tuhaf bir iş adamı olan Van Buren'le yolları kesişiyor. Van Buren annesinin anısına bir kütüphane, şapel ve spor salonu içeren çok görkemli bir yapı inşa ettirmek istiyor ve bu işin başına Laszlo'yu getiriyor. Laszlo da Van Buren sayesinde hem işine kavuşmuş oluyor hem sosyal statüsü yükselmiş oluyor. Fakat onun malikanesinde sürekli bu işle meşgul olarak yine aslında özgürlüğüne sahip olmadığı ve bir nevi Van Buren'in onun efendisi olduğu bir hayat sürmeye başlıyor. Filmin bir diğer aksı ise Laszlo'nun savaş sırasında yollarının ayrılmak zorunda kaldığı eşi Erzsébet üzerinden ilerliyor. Filmin başında öğreniyor yaşadığını. Amerika'ya gelince kuzeninden öğreniyor eşinin yaşadığını Laszlo. Van Buren'in destekleriyle seneler boyunca süren bu hasretleri bitiyor. Biz hem bu çiftin seneler sonra kavuşmalarına rağmen yaşadıkları buhranları hem de Laszlo'nun Amerikan burjuvası Van Buren ailesi tarafından sömürülerek bir yandan da bir eser ortaya koyma çabasını izliyoruz diyebiliriz film boyunca. Filmin senaryosunun çok fazla konuya girmeye çalışıp hiçbirini tam olarak layıkıyla ele alamadığı görüşündeyim. Van Buren ailesi üzerinden Amerika'ya dair, Amerika'nın Yahudilere yaptığı ırkçılığa veya genel olarak Amerikan halkının ırkçılığına dair eleştiriler yaptığı doğru. Fakat bu karakterler, yani Van Buren ailesi o kadar Derinliksiz yazılmış ki hemen kartonlaşıyor ve bu karakterler üzerinden yapılan eleştiriler de pek etkileyici veya kalıcı olamıyor bana göre. Filmin üç saatin üzerinde bir süresi var ama ana karakterleri Laszlo'yu ve Erzsébet'i çok fazla derinleştiremiyor bence. Potansiyeline ulaşamıyor bu karakterler. Ee, aslında ilginç e, karakterler olmalarına rağmen bence iyi işlenememiş. Yan karakterlerse başta Van Burenler olmak üzere bence çok amatörce yazılmış, çok derinliksiz, stereotip karakterler. O yüzden karakter yazımını çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim filmin senaryosuyla ilgili. Filmin bana kalırsa en ilgi çekici kısmı mimarlıkla ilgili olan kısımlar. Filme de adını veren boyasız beton kullanılarak oluşturulan ve geometrik şekillerin kullanımının ön plana çıktığı brutalizm akımının bir temsilcisi filmde Laszlo Toth. Ee, bu karakterin bu akımı benimsemesinde etkili olan şeyin savaşta yaşadıkları, savaşta başına gelen korkunç olaylar olduğunu öğreniyoruz filmin sonunda. Fakat film bence bunu da hiç iyi bir şekilde kuramıyor. Finali çok daha etkileyici, çok daha vurucu olabilecekken filmin ortasında gördüğümüz inşaat ve tasarım sahneleri finali güçlendirilecek şekilde kurulamadığı için filmin finali de oldukça sönük bir şekilde tamamlanıyor bana kalırsa. Karakterler, olaylar ve diyaloglar oldukça sıradan olduğu için film bana neredeyse hiçbir duyguyu geçiremedi. Filme sürekli dram yaratacak yeni unsurlar ekleniyor fakat bir süre sonra bunlar da bir çorbaya dönüşüyor ve hiçbiri potansiyeline ulaşamadan film bitmiş oluyor. Senaryonun politik açıdan da sorunlu olduğunu düşünüyorum. Günümüz siyasetine hiç girmemiş gibi yapıyor film. İsrail'in Filistin'e yaptığı soykırıma dair hiçbir şey söylemiyor belki. Ama özellikle son kısmında İsrail devletinin kurulma dönemi üzerinden filmin mesajı biz Avrupa'da da olsak, Amerika'da da olsak ırkçılığa uğradık. İsrail'in kurulması şarttı ve orası bizimdir gibi bir yere gidiyor. Oyunculuklara gelelim. Adrienbrody oldukça başarılı bir başrol performansı ortaya koyuyor bence ve filmi taşıyor yani. Oscar'larda en iyi erkek oyuncu dalında adı geçiyor ve kuvvetli bir aday. Oscar'ı da alması muhtemel. Fakat bu filmde yapay zekadan yararlanıldığına ve yararlanan alanlardan birinin de Adrien Brody'nin Macar aksanına ufak dokunuşlar yapmak olduğuna dair haberler çıktı. Bu onun da Oscar kampanyası sürecini birazcık olumsuz etkiledi. Yapay zeka artık kaçınılmaz bir şey. Filmlerde de karşımıza çıkacak ama bunun kontrolü nasıl sağlanacak göreceğiz hep birlikte. Felicityjones da çok güçlü bir performansa imza atıyor bence Erzsébet rolünde. Guypearce çok övülüyor. İyi oynamış, sevdiğim de bir oyuncudur ama ben karakterinin ona çok alan açmadığını düşünüyorum. Van Buren karakterinin daha önce de bahsettiğim gibi çok derinliksiz olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu performans da beni fazla etkiledi diyemeyeceğim. Teknik kısımlardan bahsedelim biraz. Filmin bütçesine kıyasla prodüksiyon tasarımını ve sinematografisini fazlasıyla iyi buldum. Bence en iyi olduğu alanlar bu alanlar filmin. Zaten teknik konularla öne çıkan bir film oluyor. Yönetmen Brady Corbet de filmin teknik kısmına bir hayli kafa yormuş. Burası belli. Fakat tabii sinematografi sadece filmin güzel gözükmesi, işte karelerin çok güzel fotoğraf gibi olması ibaret bir şey değil. Aynı zamanda kameranın sahnede vermek istenen duygu ve e, mesajı açığa çıkartacak şekilde işlevsel kullanılması gerekir. Bu anlamda birçok sahneyi de potansiyelinin altında bulduğumu söylemem gerekiyor. Yani çok güzel gözüküyor ama ne kadar işlevsel orası bence tartışılır. Teknik açıdan iyi ama çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Filmin uzun süresine rağmen sıkıcı olduğu görüşünde değilim. Bence kurgusu ortalamanın üstündeydi. Aslında zaten bu film benim için birçok açıdan tam olarak böyle. Kötü değil, ortalamanın kesinlikle üstünde ama bende bir duygu yaratmadı. Yani çok iyi bulmadım, etkilenmedim. Teknikte belli bir standart var, bir kalite var fakat izleyicide duygu yaratmaktan yoksun. Senaryo fikren güzel ama çok fazla konuyu ele almaya çalışıyor ve hepsini oldukça yavan şekilde işliyor. Oyunculuklar gayet başarılı ama karakterler derinliğe sahip değiller. Özetle neye niyet, neye kısmet bir film. Ee, izlediğime kesinlikle pişman değilim. Ortalamanın üstünde olduğunu düşünüyorum ama fazlası da değil. O nedenle ortalamanın üstüne tekabül eden üç puan veriyorum bu filme. Sizler de izlediyseniz yorumlarda görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.